Arkadaşlar hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size oda tanıtım videosu yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Meleğin odasının yeni hali. Daha önce sizlere göstermedik.
Eğer like gelirse belki, ay belki yok. Gerçekten ev turu tanıtımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, bu videoya şu anda tamı tamına otuz like istiyoruz. otuz like gelirse ev turu tanıtımını yapacağız.
Onu elli yapalım.
Evimizi tanıtacağız sizlere. Ev turu videomuzu çekeceğiz. otuz like.
Yeni ekledim.
Evet, onu ben bugün biraz önce gördüm. Arkadaşlara daha göstermedim. Göstermeyeceğim şu an. Arkadaşlar videomuza otuz like gelirse ev turu videomuz gelecek. Sizlerle olacak. Meleğin oda turu videosunu daha önce sizler için çekmiştik değil mi? Oda turu videomuzu yapmıştık.
Ama artık gelen yatak şöyle eğilme gösteriyor.
Evet. O videoyu şu an ben kartlara bırakıyorum yukarıda arkadaşlar. Tam şu anda basıp izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bak yatak tam benim durduğum gibi böyleydi.
<laughs> Evet.
Bir de daha uzun.
Melek bu şekildeydi. Hatırlıyorsunuz siz, Meleğin yatağı daha önce kapının girişinde buradaydı.
Şöyle yatardım. <laughs> Şöyle yatardım.
<laughs> Öyle yatıyordun. Kapının girişinde bu şekilde uzanıyordu arkadaşlar. Çalışma masası buradaydı. Meleğin çalışma masası buradaydı.
Çalışma masam orada değil ya.
Evet, bu kenardaydı.
Orada, orada beşik var çalış.
Burada, burada Meleğin beşi, küçüklük beşiği vardı.
Hayır bak şurada, şurada çalışma masam var, şurada beşik var.
Şimdi Vural Efe'nin beşiği. Hayır, beşik o köşedeydi.
Ben unuttum.
Açıp izleyebilirsin videoda. Beşik bu köşedeydi arkadaşlar. Onun yerine çalışma masasını koyduk. Beşiği buradan çıkardık. Ve yeni yeni kitaplık geldi arkadaşlar buraya.
Beşik annem ve babamın odası.
Meleğin kitaplarını koyması için kitaplık geldi. Burada ana sınıfı fotoğrafları var Meleğin. Burada Mezitli Anaokulu'nda çekildiği mezuniyet fotoğrafı. Bu ilkokulda çekildiği fotoğrafı Meleğin. Birinci sınıf mıydı bu fotoğrafı çekildiğinde? Evet, o birinci sınıftı. Buradaki de birinci sınıf arkadaşlar.
Hayır orası anaokulu.
Hayır, bu yukarıdaki birinci sınıf bu. Evet, bu anaokulu ama bu anaokulu.
Şunu soruyorsun değil mi sen?
Evet, şimdi bu anaokulu. Evet, bu anaokulunda çekildiği fotoğrafı. Burada Meleğin fotoğraf köşesi var. Oyuncakları düşmüş. Bunları da düzeltelim.
Squishy.
Bu da oyuncaklar. Meleğin su kuşisi burada. Al. Su kuşu arkadaşlar. Çok sıkıyorsun sıkıyorsun hala eski halini alıyor. <laughs>
Babam şoka girdi bunu.
Evet. Bu alt rafta Meleğin kitaplarını dizdik. Okul kitapları var burada. Bu kitapları tutan bir... Ne bu?
Enemem.
Ha?
Enemem miydi neydi bu?
M N, M N M.
Emenem ha.
M N M.
Dilim dönmüyor Emenem.
<laughs> M N M.
Emenem. Emenem.
<laughs> M and M.
M N A.
Evet, M N M.
M N.
<laughs> Evet. Burada M N M var. Kitapları tutuyor. Meleğin kumbarası burada arkadaşlar. Yakında bir kumbara videosu çekeriz sizlerle.
Bu sefer bozuk para da koydum ama üç lira falan.
<laughs> Bu neydi?
Tek sayı çıkacak.
Origami neydi bunun adı? Unuttum. Omigami miydi? Unuttum arkadaşlar.
Origami bu origami değil.
Yok, origami değil. Hayır, bu oyuncağın adını söylüyorum.
Möcük.
Möcük de bu yün oyuncakları, örgü oyuncakların bir adı vardı. Onu unuttum arkadaşlar. Yorumlara yazın, bize hatırlatın.
Origami şunu.
Origami kağıt katlama.
Çiçek yapmıştım da bir tane.
Evet, origami kağıt katlama sanatı, evet.
Ne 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 Tuzluk.
Tuzluk.
Bunun içine tuz koysak olur mu acaba?
Meleğin <laughs> Arkadaşlar Meleğin burada daha önce oyuncakları vardı.
E niye adı tuzluk bunu? Like. Evet.
Oyuncakları vardı burada daha önce, değil mi?
Evet.
Hep dizmiştin. Şimdi burası hep kitap doldu. Kitapları var. Artık büyüdü. Çok fazla oyuncaklarla değil, kitaplarla ilgileniyor Melek. Burada yine süslediği oyuncaklar var. Burada süsleri var daha doğrusu. Burada evet, doğum günün hediyen Remzi.
Doğum günü hediyem bize hala saklıyorum.
Burada Melek yazılı bir minyonu var Meleğin.
Forumdan almıştım.
Evet, bunu forumda yaptırmıştık. Kalemliği burada. Kolonyası burada. Yukarıda da böyle bir dizayn yapmış Melek. Bu süslerini buraya koymuş. Bu şekilde.
Mıknatıslarım.
Burada teyzelerinin fotoğrafı var. Teyzeleri ve Melek. Evet, buradaki bir ayrıntıya bakın arkadaşlar. Meleğin askısı burada.
Bak çek.
Askısı burada. Askısının üstünde peluş bir bulutu var. Meleğin peluş bulutu burada.
Yumuşacık.
Evet, yumuşacık.
Daha sonra bunu yatağımın üstüne koyacaktım. Annem buraya daha güzel oldu.
Evet. Ve Meleğin burada bir ismi yazılı olan ışıklı bir böyle bir bulutu var arkadaşlar. Söndür lambayı. İşte bu şekilde görünüyor.
Babamlar diyor ki gece yatarken bunu açacaklarmış.
Meleğin gece lambası. Evet, gece lambası olarak kullanıyor bunu Melek. Bu şekilde lambayı yakabilirsin. Bu şekilde güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar, gece lambası.
Ben böyle uyuyamam.
Evet.
Ben sıfır ışıkta olacak.
<laughs>
Ben gece böyleyim.
Gece öyle Melek oraya bakıyor. Arkadaşlar Meleğin burada uyku arkadaşı var. Hello Kitty. Yatağının tülü de bu tarafa geldi. Doğal olarak yatağı buraya gelince.
Bir kere bunsuz yapmayı denedim.
Evet.
Ben böyleyim yeter.
<laughs>
Aldım, çok rahat ettim. Çok güzel oluyor.
Onunla beraber çok rahat yatıyorsun. Evet. O senin uy o senin uyku arkadaşın.
Hem de yumuşacık.
Meleğin tülü yine buraya geldi arkadaşlar. Yatağı böyle olunca bu şekilde. Burada da Hello Kitty'li yatak örtüsü var. Uyku arkadaşıyla eşdeğer.
Aslında Barbie'li mi vardı?
<clears throat> Hı?
Barbie'li vardı.
Evet, Barbie'li vardı.
Barbie'yi bıraktım, çok sevmiyorum ya.
Dolabını buraya getirdik arkadaşlar Meleğin. Hatırlıyorsanız dolabı bu köşedeydi.
Şuradaydı.
Kitaplığın oradaydı. Kaloriferin önündeydi.
Şunu ne yapacağız?
Oradaydı. Onu atabiliriz. O bir şey değil. Meleğin burada bir fotoğrafı daha var arkadaşlar. Anaokulunda çekildiği bir fotoğrafı var. Buraya astık onu da.
O birinci anaokulunda.
Evet, bu ilk gittiği anaokulunda, yani anaokulunun ilk senesinde çekildiği fotoğraf. Burada da balonu var. Meleğin baş harfinin olduğu bir balon var.
O hala şey yapmadı.
Evet, hala inmedi bu balon.
Şoktayım ya.
Böyle duruyor. Baş harfinin olduğu. Evet. Şimdi kapısına gelelim.
Kapısında ne yazıyor?
Daha dünyası.
Yine hatırlıyorsunuz, daha önceki videomuzda da gör-, göstermiştik, bunu görmüştünüz. Babasının her şeyi ve annesinin balı yazıyor. Ve Melek onun altına da kendi elleriyle yaptığı love yazısını asmış. Biraz bantlar görünüyor, çirkin olmuş ama <laughs> başka türlü yapıştırmayı düş-, deneyememiş herhalde Melek.
Ama ne yapayım?
Başka türlü bir, başka türlü bir fikir bulamamış onu yapıştırmak için.
Kapıya yapıştırıcı yapsam annem kızacak. Kapıya yapıştırıcı yapsam annem kızacaktı. Belki sökmek isteyeceğim.
Evet, belki sökmek isteyeceksin. Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar Meleğin yeni odası. Ha, burada bir şifonyer var. Bunu unuttuk.
Şu an yani.
Yeni gelen bu çekmeceler. Meleğin çorap çekmeceleri burada.
Aa. Hem koydum arayı basıp.
Ve başucu kitabını oraya koyuyor Melek. Yatmadan önce okuduğu kitap.
Arkadaşlar kitap okumayı çok seviyorum. Özellikle Saftirik en güzel kitap.
En güzel kitap. Meleğin en çok sevdiği kitap arkadaşlar.
Kral Şakir'den daha iyi.
Bak burada ben bir şey gördüm. Bunu arkadaşlara göstermek istiyorum.
Ha, rüzgar gülü mü?
Arkadaşlar burada Meleğin yukarıda bir rüzgar gülü vardı. Buraya koymuş. Bunu nereden almıştık? Ha, bunu bantlamış mısın sen? Yırtıldı mı bu?
Burada Efe kemirgeni.
Kemirgeni Vural Efe yırttı bunu ha. Arkadaşlar bunu hatırlıyorsanız Alaçatı'dan almıştık.
Şöyle yapalım.
Alaçatı sokaklarını gezerken o videomuzu da şu an burada öyle öyle oluyor işte.
Bu nasıl oluyordu ya? Ha.
O videomuzu da arkadaşlar şu an burada yukarıda kartlara bırakıyorum. Alaçatı sokaklarını gezdiğimiz videomuz kartlarda tıklayıp izleyebilirsiniz.
Aynen.
Nefesin gitti. <laughs> Nefesin gitti o.
Burada yine bir lav yazısı.
Evet, orada yine bir love yazısı var. Bu nereden çıktı? Neyin içindeydi bu?
Bunun bir de ayıcı.
Neyin içindeydi bu?
Bunun bir de ayıcı var.
Bunlar neyin süsüydü? Pastanın süsüydü değil mi? Düştü. Düşürdü.
Hayır, pastanın süsü değil bunlar.
Neydi?
Senin paraların pastası.
<laughs> Evet.
Hala burada.
Onlar hala orada, gördüm onları. Yerine koy o rüzgar gülünü de buraya yukarıya koyalım.
Gördüğünüz üzere böyle bunun paraları.
Evet, onlar da pasta süsüydü arkadaşlar o para.
Hala kokuyor.
Evet, hala kokuyor. Gayet güzel. Onu da oraya koydum.
Bunlar ne anlamadım. Bunlardan bir kalp vardı. Bunlar ne ki?
Ben bunları ben de anlamadım. Neyse, bunları da bilmiyorum kimin aldığını.
Kim almış?
Şöyle Mede-, Meleğin odasını sizlere şu şekilde
Burada minik bir tarih defteri var. Çıngıraklı kurabiye yapımını öğrendim.
çıngıraklı kurabiye yapımını öğrenmiş Melek. Şöyle odasını geniş açıyla sizlere gösterelim arkadaşlar.
Göstermediğim bir şey var mı?
Bu şekilde Meleğin odası son halini aldı.
Bir de oyun balkonu var.
Efendim?
Burada oyun balkonu var.
Evet, orada oyun balkonunu da gösterebilirsin. Aç. Lambasını aç.
Ya burası çok gereksiz oldu ya.
Niye ya?
Şu ışık orada.
Evet. Aç bakalım. Yo, ışık öyle geride olması daha iyi aslında. Aç aç. Arkadaşlar burası kapalı bir oyun balkonu Meleğin.
Annem halılar koymuş.
Burada oyuncakları var.
Çok kullanmıyorum. Misafir geldiğinde çocuk, küçük çocukları falan oynuyor.
Evet. Çok fazla kullanmıyor Melek orayı.
Bu dolap yasak.
O dolap elleme, düşebilir o dolap.
Zaten bu dolap zaten onları da yasak çünkü içine hep kutu koymuyor.
Evet.
Arkadaşlar oda turu videomuz
Şey doktor oyununu çektik mi biz?
çektik tabii ki.
Hı.
Hepsi vardı, evet. Arkadaşlar o şeyimizi de çekelim ilerleyen zamanlara. Tüm kutu oyunlarımızı çıkaralım. Bakalım nelerimiz varmış, nelerimiz yokmuş, onları görelim.
Doğum günümde kutu oyunu istiyorum.
Kutu oyunu istiyorsun. Az ya kutu oyununu <laughs> isteyebilirsin, evet.
Az mı?
Tabii ki çok az değil mi?
Evet.
Evet, çok az.
Ya üç kutu falan var.
<laughs> Üç kutu mu var? Tamam arkadaşlar, bir dahaki tahminlerinizi alalım. O zaman şu anda Meleğin kaç kutu kutu oyunu olduğunu siz yorumlara yazın. Tahmin ederseniz yazın. Biz de en sonunda sayıp sizin de bu iş videomuzda paylaşacağız.
Hadi.
Lambamızı kapatalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Melek sayıyor şu an. <laughs> Neler olduğunu düşünüyor, görüyor.
Oo. Başka ne vardı?
Evet. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beş tane.
üç tane demiştin sen. Unutmuyoruz bunu. Videoda var bu üç dediğin.
Ay yok.
Videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Abi bir şey göstermeyi unuttuk.
Bir şey göstermeyi unutma. Neyi göstereceksin? Ah, Meleğin kendi eliyle yaptığı çekmeceler, evet.
Şimdi silikonla yapıştır.
Silikonla yapıştırdık onu. Evet, Melek böyle bir çekmece yaptı arkadaşlar.
Kibrit kutusuna.
Ki
Aynen sadece kibrit kutusuna yapıştırıcı. Başka hiçbir şey yok.
tamam. Bunun da o zaman daha sonra yapılış videosunu çekelim, tamam mı?
Bir de kağıt.
Bir daha yapalım.
Bir daha tane mi yapayım?
Evet. Bir tane daha yaparız. Yapılış videosunu çekeriz. Arkadaşlar <clears throat> sizi <laughs>
Ama uzun olur. Bakın Faber-Castell'ı gibi koydum. Arkadaşlar bakın kibritten yapılıyor bunlar. Çok basit.
evet, kibrit kutusundan yaptığı yapılışını daha sonra sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şu anda sizi Meleğin odalarıyla odalarıyla diyorum, kaç tane odası var sanki.
Ama ben nasıl süsleri bulacağım?
Meleğin odasıyla baş başa bırakıyorum <laughs> şöyle.
elli tane var ya benim odam.
Evet arkadaşlar, Meleğin odasıyla tekrardan baş başa bırakıyoruz sizi.
O zaman süs olarak da şunu yapıştırırım tepesine. Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.